Bir kabuğu kırdığımızda yaşamın ta kendisiyle karşılaşırız. Bazen de o kabuk bizi hayatın içine sokar. Hemen herkesin kendini görmek ya da görmek istemediği bir yer vardır. Büyük kelimelerle söylenmese bile mutlu olduğunu düşünebildiği bir yer, çıksam dediği bir yol, bir nokta, bir tutunma isteği, tutunmak istediği bir duygu. Bu da bizim anlatacağımız bir yol hikayesi. Yıllarca aynı yollarda, aynı yerlerde beraberce koşturan, aynı yerlere bakıp aynı açlığı, yorgunluğu, yorgunluk üstü çayları paylaşan, aynı anlara tanıklık yapan üç gazetecinin hikayesi. Dışarıda sürdüre geldiğimiz bu mesleki paylaşımı bakalım iki metrekarelik çadırda, yolda, zor şartlarda da sürdürebilecek miyiz? Mesleği gazetecilik olan bizler için Ağrı Dağı, kendimiz için de bir şey yapabilmiş olmanın aracı olacak. İrtifa bizlere iyi gelecek mi? Bilemiyoruz şimdi.
Gerçi mevzu aslında zirveden öte sanırım yoldu yani. Ben mesela bu yol fikri, yol fikri bana çok güzel geldi yani.
Evet evet.
Şimdi ikiniz de daha önceden böyle bir yola çıkmamışım. Bir yerde kalmamışım filan.
Üç yalnız adam. Bir daha.
Ay, <laughs> süper oldu.
Yola çıkıyoruz. Önümüzde tüm heybetiyle, büyük buzuluyla Ağrı. Yüreğimize dokunuveriyor. Doğu Beyazıt'a varıyoruz. Geceyi otelde dinlenerek geçiriyoruz. Alışverişten sonra çay evinde çaylarımızı yudumluyoruz. Artık hazırız. Yürüyeceğimiz bir yol, varacağımız bir zirve var. Attığımız her adımda kendi zirvemizi yapıyor olacağız. Çok heyecanlıyız. Kendi zirvelerimiz için yola koyulma zamanı. Tırmanış liderimiz Faik de İstanbul'dan ekibimize katılıyor. Bir hafta önce tırmandığı Ağrı'ya bizimle birlikte tekrar tırmanacak. Artık Ağrı yolundayız. Burada, tam da bu anda olmak için birbiriyle ilintili ilintisiz onlarca ayarlama yapmak zorunda kalmıştık. Yolda hala soru işaretleri var kafamızda. Tam da o düşüncelerle boğuşurken arabamız arıza yapıyor. Olsun. Halledilmeyecek bir sorun değilmiş neyse ki.
Bu noktadan itibaren tırmanışımıza başlamış oluyoruz. Çantalarımızı arabadan indirerek katırlara yüklüyoruz. Kaderlerine rıza gösteren bir uysallıkta hepsi. Her biri bir ev geçindiriyor buralarda.
Burada radyo çekecek mi lan, radyo frekansı?
Herkes için iyi dileklerimiz var bu toprakların diliyle. Tırmanışımıza Ağrı Dağı'nın eteklerinden başlıyoruz. Burada gördüğümüz her şey bizim için bir ilk. Mesleki merakımızla da Ağrı'yı biraz tanımak istiyoruz.
E, Ağrı Dağı'nın en büyük zorluğu tabii ki yüksekliği ve bu yüksekliğin yarattığı hava koşulları. E, arka planda görüyorsunuz iki, iki farklı kampı var. Şimdi e, mesafe yüzünden göstermek biraz zor tabii ama iki farklı kampta <clears throat> e, kalmak, e, yükselip aşağı inmek ve vücudu yüksekliğe alıştırmak gerekiyor çıkmadan önce ki yüksekliğin etkilerinden e, çok fazla etkilenmeyin.
Tarih boyunca inançları, kültürleri etkileyen Ağrı tüm heybetiyle karşımızda dikiliyor. Teknik tırmanış yapan dağcıların pek tercih etmedikleri bir dağ olduğunu öğreniyoruz. Ama biz dağcı değil, yolcuyuz ve yolda olma maceramızın ruhuna yön veren duygularımızla Türkiye'nin en yüksek noktasına doğru fotoğraf ve video çekerek devam ediyoruz. Dağın bize hazırladığı sürprizleri merakla bekliyoruz. Bundan sonra attığımız her adım bizim zirvemiz olacak.
Ben işte şimdi hiçbir şu bizim basın turnuvaları var ya, hiçbirine katılmıyorum sırf bu yüzden. Abi millet bunu kanda
Abi yavaş yavaş şey alıp yaparım ki.
Gidelim.
Tabii ya yağmur şey olmaz bir de gidelim ki orada bir şeyimizi yapalım.
Hadi gidelim.
Tamam.
Hafif hafif yağmur da attı.
Tabii yağmur yağmur yağsa. Şey, aslında biz gidip ben gidecektim ama belki siz şey yapmıyorsunuz değil mi? Siz yolu iş yap fazla.
Nasıl?
Ben gitsem siz yolu iş yapabilirsiniz.
Yaparız. Yaparız ya.
Burası Türkiye'nin en doğu noktası. Gün doğumunu da, gün batımını da ilk karşılayan yer. Türkiye'nin her yerine en uzak ama gökyüzüne de en yakın yerdeyiz. Her adımda daha da yaklaşıyoruz.
Şu anda dağda tek başımayım. üç bin iki yüz kampına doğru ilerliyorum. Yeşil kamp. Yaklaşık on dakika sonra çadırların olduğu, işte şurada görülen çadırların olduğu yere varmış olacağım.
Güzel bir yürüyüşten sonra üç bin iki yüz metredeki ilk kamp alanımıza yaklaşıyoruz. Gördüğümüz kamp çadırları bizi mutlu ediyor. Alan rehberimiz Cuma karşılıyor bizi.
Yeşil kampa hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk. Kampa vaktinde varıyoruz. Gün batmadan önce çadırlarımızı kurmaya girişiyoruz. Ama çadırımız bizden daha acemi.
Yavuz arkadaş şu anda. Maşallah. Ay.
Sabah akşam çadır kurarım.
Çadır kur. On numara çadır.
Buradan abi.
Orada kahvem vardı, dikkat edin. Kavga çıkarım bak kahveye.
Suyu zor ısıttılar zaten.
He ya.
Kahveyi düşünmemişler, çayı düşünmüşler. Keşke birer çay yanımıza alsaydık. Gel abi.
Kampta katırcılar da kalıyor. Beraberce hazırlanan yemeği yiyoruz. Yemek hem açlık hem heyecanımız hem de muhabbetle daha da tatlı geliyor.
Geçeceğim mi abi?
Silmişler. Burası biraz yüksek olunca zorlanmıyor, çok çalışmıyor.
Ha. Yüksek olunca.
Orada yani büyük jeneratörler falan orada çalışır da bu, bu mümkün değil.
Burası üç bin iki yüz Orada çalışıyor büyükler ha. Çalışmıyor.
Bu ya küçük işte dükkanda şurada burada onun için yaptıkları bir şey.
Ha. Evet. Seyyar bir jeneratör.
Tırmanmanın belki de en sıra dışı şeyini yapmak için hazırlık yapıyoruz. Ağrı Dağı sineması olarak hazırladığımız videoyu perdede orada olanlara izletmek. Bunun için gelmeden önce taşınabilir projeksiyon cihazı getirdik, perde diktirdik. Perdeyi batonlarımıza tutturarak gösterim için hazırlıyoruz. Meslektaşlarımızın yaşadığı zor anları Ağrı Dağı'nda perdeye yansıtacak olmak bizi heyecanlandırıyor. Film hazır, perde hazır. Seyircileri de topluyoruz. Çoğu Ukraynalı olan dağcılar bizi kırmayarak filmi izliyor. beş dakikalık bu filmde anlatılanları dünyanın neresinde gösterirseniz gösterin herkes haberciliğin nedenli zor şartlarda yapıldığını anlar. üç bin iki yüzde gösterim yapabilmenin sevincini yaşıyoruz. Birer çay daha dolduruyoruz. Gökyüzüne saçılmış milyonlarca yıldızın altındayız. Bu devasa evrenin altında iki metrekarelik çadırımıza çekiliyoruz. İlk günün yorgunluğunu atmak için uyku tulumlarımıza girip uyumaya çalışıyoruz.
Türkiye'de güneşin yüzünü gösterdiği ilk noktada sabah çok erken uyanıyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz. İkinci günkü planımız yüksekliğe uyum sağlamak. Bunun için dört bin iki yüz metredeki ikinci kampa kadar yürüyerek ana kampa döneceğiz. Kahvaltı sonrası biraz yiyecek ve sularımızı çantalarımıza koyuyoruz. Binlerce dağcının ayak izlerinin olduğu patikaları takip ederek dört bin iki yüz metre yolculuğumuza başlıyoruz. Bizimle birlikte birçok dağcı da aynı yolu takip ediyor.
O mavi çadırların yan tarafı.
Merhaba Bayram.
Merhaba abi. Nasıl yürüyüş?
Abi yaşlılık işte ama. Gidiyoruz bakalım ya.
Ama zirveyi gördün.
Önemli olan buraya kadar yürüyebilmiş olmak be Bayram.
Evet.
Pırıl pırıl bir gün var. Yükselmeye başladıkça rüzgar şiddetini artırıyor. Rüzgar ve yükseklikten kaynaklı artık üşüyoruz. Şairin dediği gibi rüzgar bizi döve döve içine alıyor. Benzer coğrafyalarda ve iklimlerde çalışan biz haberciler, tırmanış söz konusu olunca acemi adımlar atıyoruz. dört bin iki yüz metredeki kampta ilk durak alan rehberlerinin kurduğu yemek çadırı oluyor. Rüzgara daha ne kadar direnir bilmiyoruz ama bize iyi bir sığınak oluyor. Aklimatizasyon tırmanışını yapan dağcılar neşeyle inişe geçiyor. Zaferin ön sözü yüzlerine yansıyor. Ağrı Dağı'nın mistisizmine kapılan dağcıların neredeyse tamamı yabancı. Gılgamış Destanı, İncil, Tevrat, Marco Polo ve Parrot bu mistisizmin baş aktörleri bizce. Bizse doğada bir araya gelmenin bir aracı olarak görüyoruz Ağrı Dağı'nı.
Bizden gidecek.
Bakayım dön bakayım. Tamam yürü.
Tamam.
Tamam yürü.
dört bin iki yüz kampından ayrılıp ana kampa doğru inişe geçiyoruz. Yeraltının öfkesini yansıtan volkanik taşların arasından iniyoruz. Kampa geliyoruz. Rüzgarın uğultusu baş ağrısına dönüşüyor. Biraz dinleniyoruz ve yemek yemek için yemek çadırına geçiyoruz.
Yemekten sonra gökyüzündeki yıldızlar büyülüyor bizi. Elimizi kaldırsak dokunacakmışız gibi geliyor. Bu güzel görüntüyü kaçırmamak için makinalarımıza davranıyoruz. Yıldızlar ve onlara uzanacakmış gibi duran Ağrı Dağı muhteşem bir görüntüde birleşiyor.
Oraya hesabı yaptık ama.
İkinci gecemizi geçirmek için çadırımıza çekiliyoruz ve ilk güne göre daha kolay uyuyoruz.
Şimdi. Hayır istiyorum yani başka yerlere de gidelim ama. Ben seviyorum bu işi yani. Ama gerçekten
Abi biz, biz biraz sert girdik. <laughs> Yine direkt ağrıyla başladık.
sert girdik cidden on senedir. Abi yani ayakkabıya bak, çocuk diyor ki otuz senedir ben böyle ayakkabı görmedim ya, düşün. <laughs>
<laughs> Kim çıkıyordu bunlarla falan?
Ha yani abi bu ne ya filan dedi yani. E şimdi
O tuval kağıdı çok çıkmasın da abi. Ne yapıyorsunuz falan derler.
yok ya. Ha, burnumuzu siliyoruz ya.
Hastalandık o kadar ya.
Güneşin acelesi var sanki bu topraklarda. Erkenden kalkıyoruz. Kısa bir kahvaltı yapıyoruz. Dağda her şeyin bir anda olduğunu öğrendik bu iki gün zarfında. Bir deklanşöre basma süresinde birçok şey gerçekleşiyor denirse buna habercilik ve dağcılık deriz. Çantalarımızı tekrar yükleniyoruz dört bin iki yüz metreye çıkmak için. Ve yine o cefakar atlar. Sırtlarındaki yükleriyle yüzlerce kez çıktıkları patikalardan Ağrı'nın zirvesine yollanıyorlar. Bu patikadan ikinci çıkışımız olduğu için acemiliğimizi attık. Verdiğimiz molalarda fotoğraf ve video çekiyoruz. Bazen de çekimlere konu oluyoruz. Sanki yol daha hafiflemiş, daha kısalmış hissi var hepimizde. Haki sahra çadırını görünce yolculuğu tamamladık diyoruz. Küçük Ağrı Dağı'nın üzerinde bir yükseklikteyiz. Bulunduğumuz noktada düzlük ve toprak yok. Çadırları taşların üzerine kuruyoruz. Güneşle çıktığımız yolculukta güneş gökyüzünü terk ediyor, muhteşem bir kızıllık bırakarak. Zirve tırmanışı öncesi son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Heyecanımızı bastırmak için projeksiyon cihazıyla çadırımızın kapısını perde yaparak film izliyoruz. Türkiye'nin en yüksek noktasında iki metrekarelik çadırımızda üç arkadaş üçüncü gecemizdeyiz. Uykuya dalmak daha zor oluyor.
Arkadaş ya. Film bile var ya. Dağcılık da çok gelişti bayram.
Evet ya. Nerede o eski dağcılar?
dört bin iki yüzde film istiyor.
Geliyor.
Kim bu? George Clooney mi?
Konu evet.
George Clooney mi o? Bizim George mu?
Yalnız olmasın. Yalnız olmasın dört bin iki yüzde.
George
Yıldızlı bir havada başladığımız yolculuğumuz fırtınayla devam ediyor. Soğuk, rüzgar ve fırtına morallerimizi bozuyor. Zirve ona dokunacak kadar yakınken dönüyoruz kararıyla binlerce kilometre uzaklaşıyor birden.
Fotoğraf çekiyor da görüntü işleyemedi herhalde yukarıda.
Biraz önce beş bin metrenin altından indik. Hava çok kötüydü. Böyle bir karar aldık.
Morallerimiz bozulmuş şekilde dört bin iki yüz kampına yöneliyoruz. Fırtınadan başka diğer şanssızlığımızsa kameralarımızın soğuktan çalışmaması. Bir foto muhabirinin ve kameramanın başına gelebilecek en kötü şey bizim başımıza geliyor. dört bin iki yüz kampında dinleniyoruz.
Bir bahar.
Aklımıza dağcılığın o kült sözü, en iyi dağcı dönebilen dağcıdır sözü geliyor.
Hava asık. Yani resmen
Bu sözle biraz teselli buluyoruz.
şu havaya bakın. Hala
Fırtınada dönemeyen bazı dağcılar kayboluyor.
hala
Bir dağcıysa rahatsızlanıyor, imdadına yine atlar yetişiyor.
nehri daha dolu. Bıraktı, bıraktı.
Ağrı gaddar davranıyor bize. Çadırımızı toplayıp ana kampa iniyoruz.
Resmen İçeride çantayı topladık, kendimizden geçtik yahu.
Tamam.
Hala yukarıdan gelenler var.
Kurulu getir onları koyayım. Ben şeyi kapatayım.
Hava hala çok kötü. dört bin iki yüz artık nefesimizi kesiyor.
Abi gelsene bu tarafa, niye oraya?
Kampa yorgun ve üzgün geliyoruz. Bizim için zirve tırmanışı bitmişken habercilik devam ediyor.
Gazetecilerin barış yürüyüşü bir. Birbirini tanımayan üç adamın Ağrı Dağı tırmanışı iki. Tırmanamayışı üç.
Çadırımızı son kez kuruyoruz. Akşam yine erken iniyor Ağrı'nın eteklerine.
Birlikte tırmandığımız Ukraynalı dağcılar bizleri zirve eğlencesine davet ediyor.
Kanyak.
Ortak noktamız Ağrı.
Kanyak içmem.
Kısa sürede samimi bir ortam oluşuyor. Onlar yerel ezgilerini söylüyor, biz eşlik etmeye çalışıyoruz.
Ne o? Tamam. Aynı şeyden bahsediyoruz.
Yıldızlar altında son gecemiz burada. Sabah kahvaltımızdan sonra çadırımızı topluyoruz. Yeni dağcılar geliyor Ağrı'ya. Zirve pırıl pırıl, dünkü fırtınadan eser yok. beş bin metrenin üzerinde her an her şey olabilir dedikleri bu olsa gerek. Arkamızda taze yağan karın beyazlığıyla dans eden zirve ve Ağrı'nın heybeti. Bir daha gelmeyiz fikri tekrar gelme planlarına dönüşüyor. Yeşil kampı terk ederken Ağrı'nın bize güldüğünü hissediyoruz ve dönüp dönüp dağa bakıyoruz. üç saatlik bir yürüyüşün ardından iki bin metredeki Eli köyüne varıyoruz. Tüm coğrafyayı gözlerinde barındıran çocuklar karşılıyor bizi. Yüklerimizi minibüse yükleyerek Doğubayazıt'a yola çıkıyoruz. Dört günlük Ağrı Dağı maceramız burada noktalanıyor. iki metrekarelik çadırımızda üç kişi dört gün geçiriyoruz. Bu tecrübeyi bize yaşatan dağcılık oluyor. Dağcı dönebilen dağcıdır. Habercilerse tüm olumsuz şartlar altında bile habere ulaşandır. Haber asla yarıda kalmaz. Tırmanışsa hiçbir haber yarıda kalmasın diye yarıda kalabilir.
Değil mi Bayram?
Harbiden çok iyi oldu yani hiç.
Evet, çadırda, aynı çadırda aynı şeyleri yapmak.
Aynı çadırda kalıyoruz.
Bu kadar şey yokken
Ekip oluşturmak. Yani dağda.
Tabii yani yalan yanlış şeyleri yiyoruz, çay içiyoruz falan, güzel şeyler ha bunlar yani.
ne abuk subuk şeyler yedik değil mi? Hayır o kadar malzemeyi de yemedik ya la.
Yiyemedik ya.
Biz onları bir toplayak bu akşam ya. Götürek yeriz ya.
Ya yok.
Fındığı fıstığı çoktu ya.
<laughs> Nasıl
Çikolatası çoktu çoluğa çocuğa da.
Laptopun geliyor bu arada.
ya? Bir şey olmaz yani.
Çoluğa çocuğa da. Kimin laptopu?
Şarja koy.
Ha.
<coughs> Koyacak galiba da.
<laughs> Mahmut.
Gel gel.
Gelsene bir gel.
Gel gel.
Ya jeneratörün benzinini göndereceğiz ya yarın Ankara'ya.
Koymak istemiyoruz. Kargo kabul etmiyor.
O yüzden.
Bir gel gel bir şey.
Gel bakalım. Bizim aşçımız. Bizi dağda aç bırakmayan.
Mahmut gel.
Gel Mahmut.
Ya otur kardeş şuraya.
Yok şöyle sığarız ya abi. Gel sen de şuraya otur.
Ya yok otur ya.
Mahmut da şöyle otursun.
Tamam.
Sen de şöyle otur.
Ben zaten bir iki dakikalık oturacağım.
Abi bizden memnun muydun ya?
Tamam abi işte biz de
Allah razı olsun.
Valla.
Allah gerçekten sizden çok memnundum.
Sağ ol. Biz de senin yemeklerinden çok memnunduk
Mahmut'um biz de senden valla
Biz de valla.
senden.
bizi aç bırakmadın burada.
Afiyet olsun.
Çok güzel yemekler
Çayımızı
Bu akşam ne var
yapıyorsun.
çorbamızı.
yemekte?
Bu akşam Ee, şey var. Ne yapalım? Unuttum vallahi, beyin kalmamış sabah.
Çok farklı grup var değil mi?
Yemek saat sekiz ancak bugün olur.
Oo, sekiz.
Abo daha çokmuş ya.
Ondan sonra et var.
Et,
Ezogelin çorbası var.
Hızlı gelin.
et bozuldu bozuldu diyordum ya.
Yo, kıyma
Kıyma mı?
Kıyma mı bozdular ha?
bozulmuştu. Et var, ezogelin var.
Takip et. Gündemi takip et.
Ondan sonra bir de bulgur pilavı, makarna. Artık hangisine fırsat bulduysam onu yapacağım.
Ee, güzel güzel.
Ellerini dert görmesin.
Güzel.
Çünkü bugün tam